Merhaba, ben Ece Yılmaz. Haliç Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık bölümünden iki, ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene mezun oluyorum. Discord bölümünden soru cevap kısmından sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Ben hocama ara ara yönelteceğim. Şimdi hocamın kendini tanıtmasını istiyorum.
Tamamdır. Merhabalar öncelikle. E, ismim e, öğretim görevlisi Doktor Altan Alaybeyoğlu. E, Haliç Üniversitesi Meslek Yüksek Okulu Bankacılık ve Sigortacılık Programı e, Bölüm Başkanıyım. E, lisans eğitimi matematik üzerine tamamladım. Yüksek lisans ve doktora çalışmaları da iktisat üzerine yaptım. E, finansallaşma alanında özellikle çalışmalarımı halen devam ettiriyorum. E, iki bin on beş yılından bu yana da e, Haliç Üniversitesi'nde görev yapmaktayım.
Bölüm hakkında kısaca bilgi verebilir misiniz bize?
Tamamdır. E, Haliç Üniversitesi Meslek Yüksek Okulu Bankacılık Sigortacılık Programı iki bin on bir yılında kuruldu. E, kurulduğundan bu yana da e, sürekli biçimde hem bankacılık sektörü, hem finans sektörü, e, hem de sigortacılık sektörüne dair müfredat güncellemelerini tamamladı. E, ve bugüne kadar da e, bir dizi mezun verdi. dokuz seneye yakın e, mezunumuz oldu.
E, sektör hakkında bize kısaca bilgi verebilir misiniz ve iş olanakları ve yelpazesi hakkında da bilgi istiyorum sizden biraz.
Tabii ki de. Şimdi e, finans sektörü, yani daha doğrusu bankacılık, sigortacılık, finans üç ayaklı aslında bu e, hikaye. E, bu sektör bir dizi sektörle aslında iç içe geçmiş vaziyette. Günümüzde de bir, bir dizi reel sektörün aslında beslendiği bir sektör. E, o yüzden hani bugün bankacılıktan, sigortacılıktan ve finanstan bahsediyor olmak sadece bu işleri yapan kurumlardan e, bahsediyor olmak anlamına gelmiyor. Çünkü bir e, reel sektörde olan bir sürü bir dizi firmanın da artık e, finansal operasyonlarını yönetmesi için bu tarz birimlere ihtiyacı oluyor. E, o yüzden e, yelpazesi oldukça geniş. Yani şuraya çok odaklanmamak gerekiyor bence. E, tercih yapacak arkadaşlar için söylüyorum özellikle. Hani ben bu programa girdiğimde işte finansçı mı olacağım, bankacı mı olacağım, sigortacı olacağım gibi e, kendilerini o kadar kategorize etmesinler. E, bu programdan çıktığınızda çünkü temel finans eğitimi dediğimiz ya da işte temel finansal okuryazarlık dediğimiz e, kabiliyetlere sahip oluyor olacaksınız. Gerekirse sigortacılık alanında, gerekirse bankacılık sektöründe bunları bir fiil olarak kullanabilirsiniz. Ama bunun dışında e, dediğim gibi bir dizi sektörde, finans departmanlarında, muhasebe departmanlarında e, kendinize iş olanakları muhtemelen buluyor olacaksınız. E, zaten e, ilk başta ilk kurulduğunda e, ismimiz bankacılık ve sigortacılıktı. Daha sonra finans da başına eklendi. Çünkü dediğim gibi artık bu Türkiye'de ve dünyada da böyle. Bu üç sektörü birbirinden ayıramıyorsunuz. Ve bu üç sektörün özellikle diğer sektörler, sektörlerle olan ilişkisini de e, tamamıyla ortadan kaldırmak çok olanaklı değil.
Mezuniyet şartları hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi mezuniyet şartlarımız şöyle, e, üniversite biraz liseden farklı. E, yüz yirmi A K T S dediğimiz her dersin bir kredisi var. A K T S kredisi dediğimiz bir kredi var. E, bütün dersleri öncelikle vermiş olmanız gerekiyor. yüz yirmi A K T S tutarında A K T S krediyi doldurmanız gerekiyor. E, bunun dışında bir de e, otuz iş günü e, staj e, imkanımız var. E, staj zorunlu, yani staj yapmadan mezuniyet olanağınız olmuyor. Bu ikisini tamamladığınız takdirde e, mezun aşamasına gelmiş oluyorsunuz.
Diğer hocalarımız hakkında bilgi verebilir misiniz hocam?
Bölümde e, benim dışımda iki tane daha hocamız var. E, öğretim görevlisi Elif Erbelet hocamız var. İktisat e, alanında çalışıyor kendisi. İstanbul Üniversitesi'nde doktora yapıyor halen. E, Ahmet Önder hocamız var, öğretim görevlisi kendisi. O da e, yine İstanbul Üniversitesi'nde doktora çalışmaları devam ediyor. Ama bu şu demek değil, yani bölümde üç tane hocamız var kadromuzda ama üç hocamız ders vermiyor. Diğer bölümdeki hocalarımız da e, kendi alanlarına mahsus olmak üzere bazı derslerde e, öğrencilerimizle tanışma imkanına sahipler.
Okulda bilgisayar kullanma olasılığınız var mı? Bilgisayar ağırlıklı dersler mevcut mu?
Şöyle, tabii ki de var. Yani okulda zaten bilgisayar laboratuvarlarımız var. Oldukça da gelişkin laboratuvarlar. Yani çok rahatlıkla öğrencilerin kullanabileceği alanlar bunlar. E, derslerin de bilgisayar laboratuvarlarıyla ilintisi şöyle kurulabilir. Şimdi sektör, e, finans sektörü özellikle e, bankacılık sektörü ve finans sektörü dijitalleşen bir sektör. E, dijitalleştiği ölçekte de aslında temel bilgi teknolojileri dediğimiz bu alanlara dair e, çalışanlardan e, bilgi talep eden, daha doğrusu bu anlamda vasıf talep eden bir sektör. E, bu çerçevede de bizde e, hatta diğer üniversitelerde olmayan, biraz da biz daha da ön plana çıkaracağımızı düşündüğümüz veri analizi derslerimiz var. Sen de galiba o dersi aldın zaten.
Evet.
Temel programlama derslerine yakın olmak kaydıyla veri analizi derslerimiz var. Bilgisayar derslerimiz var. Yani buradan mezun olduğunuzda e, temel bilgisayar kullanımı, temel programlar ya da işte o yeni teknolojiler dediğimiz teknolojilere dair bir altyapı kazanıyor olacaksınız. O anlamda olanaklarımız mevcut.
Üniversitenin lokasyon açısından avantajları nelerdir?
E, Sütlüce'de kampüsümüz. E, Sütlüce'den yani bu, bu kampüse e, Beşiktaş'tan ve Mecidiyeköy'den e, servislerimiz mevcut. Aynı zamanda Halıcıoğlu metrobüs durağından da buraya bir ring servisi mevcut. Yani ulaşım olanağı oldukça kolay diye tahmin ediyorum. Yani bu okuldan çıktığınızda servislerle e, Beşiktaş'a, Mecidiyeköy'e ve e, Halıcıoğlu metrobüs durağına e, rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir lokasyonda.
Eğitim esnasında öğrenciye ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Şimdi e, yani öğrencilerimize şunu zaten öncelikle söylüyoruz. Hani ön lisans programları bir başlangıç aslında. Yani mutlaka bunu bir lisans programıyla tamamlamak gerekiyor. E, ayrıca şöyle bir durum var. Daha az önce belirttiğim gibi e, sektör dijitalleşen bir sektör. E, o yüzden öğrencilerin de hatta bizlerin de hocaların da mutlaka bu treni yakalaması gerekiyor. E, o yüzden öğrencilere ilk olarak şeyi öneriyoruz. E, özel, özellikle temel bilgi teknolojileri konularında kendilerini geliştirmelerini, E, finansal okuryazar, okuryazarlık konusunda aslında kendilerine e, katkı sağlayacak işte çalışmalar yapmalarını ve bunu da önünü açıyoruz bu arada. E, bu tarz tavsiyelerim oluyor ama özellikle e, lisans, ön lisanstan sonra e, lisans eğitimi devam ettirecekleri D G S sınavına girmeleri ve oradan doğru da e, eğitimlerini tamamlamalarını tavsiye ediyorum.
Peki D G S ile hangi bölümlere geçiş sağlanabiliyor?
Şimdi D G S ile e, bizim programımızı bitirdikten sonra e, işletme fakültesindeki e, programların birçoğunu aslında geçiş sağlayabiliyorsunuz. E, mesela aktüerya bölümleri var. Özel olarak bahsedecek olursam ekonomi, e, ekonometri, iktisat, işletme, uluslararası ticaret gibi bir dizi e, sosyal bilimler alanındaki e, lisans bölümlerine e, geçiş sağlama olanağınız mevcut. O yüzden yelpaze bayağı geniş yani.
Geçiş yapmak isteyenler için bu programın avantajları nelerdir? Biraz daha.
Bu güzel bir soru. Şöyle, e, yani bizim bize yani programa özgü demeyelim ama Haliç Üniversitesi e, bankacılık programına özgü şöyle bir kabiliyetimiz mevcut. E, bunun üzerine çalıştık çünkü. Şimdi arkadaşlar D G S sınavına girdikten sonra dört yılda geçiş hakkı kazanıyorsunuz. Ama bu e, şu anlama gelmiyor. Yani kalan iki senede okulu bitireceğiniz anlamına gelmiyor. E, çünkü burada almış olduğunuz derslerin e, lisans programında bir karşılığı olması, e, bu dersleri o arkadaşlarımızın saydırması ve e, eğitimlerine öyle devam etmesi gerekiyor. E, bizim şöyle bir avantajımız var. E, üzerine çalıştığımız da bir konu. E, biz özellikle derslerimizin içeriğini, müfredatımızı yani e, öğrencilerimiz D G S ile dört yıllık e, ön lisans programlarına geçiş sağladıkları takdirde e, rahatlıkla saydırabilecekleri, e, örneğin işte temel işletme, iktisat derslerinin çoğunu aldıklarını rahatlıkla gösterebilecekleri bir formata soktuk. Bu anlamıyla ciddi bir avantaj.
E, geçiş yapmak isteyenler için mesleki avantajları da biraz sayabilir misiniz bize? Nelerdir?
He, güzel. Yani şöyle, e, bu da iyi bir soru oldu. Şöyle yapabilirsiniz o konuda. Şimdi bankacılık, sigortacılık dedim yani konuşmanın başında diğer sektörlerle ilintili bir sektör ama şimdi yelpazeyi açmak istiyorsanız tabii ki de D G S ile geçeceksiniz. D G S ile geçtiğiniz anda zaten karşınıza işte kamu, özel bankaların yanında finans kuruluşlarının, sigorta kuruluşlarının vesaire yanında bir işletme dünyası sizle karşı karşıya kalıyor. E, o anlamıyla avantajları mevcut. Sosyal bilimlerin bir dizi bölümüne geçiş olanağına sahip olduğunuz için e, bu anlamıyla yelpaze aslında tamamen genişlemiş oluyor.
E, benim sorularım bu kadardı. E, dinleyenlerimizin sormak istediği sorular olursa yazabilirsiniz yine.
Olur. Ben bir de şeyi hatırlatayım. Aynen yazılı ya tabii tabii sorular alabiliriz. Bir de şeyi hatırlatalım. Ben onu biraz e, not almışım ama e, konuşmayı unuttum. E, bu senede e, kırk beş kişilik bir kontenjanımız olacak. E, bu kontenjanın e, yüzde, e, yüzde yüz burslu ve yüzde elli burslu olmak üzere iki parçaya ayırdık. E, yedi kişi yüzde yüz burslu olarak e, programımıza hak kazanacak. Herhangi bir ücret ödenmeyecek yani. E, otuz sekiz kişi de yüzde elli ücretle sekiz bin T L'ye karşılık geliyor bu arada. E, sorun olursa şimdiden söyleyeyim. E, ücret karşılığında ve programda eğitim alma olanağına sahip olacak.
E, hocam çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ediyorum.
E, sorularımızı yanıtladığınız için, bizi aydınlattığınız için çok teşekkür ederim.
Tamam. Tamamdır.
Sizleri de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Sorumuz yok herhalde.
Sorumuz yok. Çok iyi anlattınız herhalde.
Tamam. <laughs> Tamam.
O yüzden akıllarda bir soru kalmadı.
Tamam. Ben teşekkür ederim Ececiğim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.